Kalem kırıldı işte. Aktı mürekkep, ıslandı kağıt. Ben gitmedim, ellerim gitti. Yaşlar döküldü usul usul. Mendillere oldu ağıt. Ben gitmedim, gözlerim gitti. Ayrılık dedi. Sözler tükendi, dil tutuldu hayat. Ben gitmedim. Sözlerim gitti. Gitmeyi ben yazmadım. Ellerim yazdı. Gözlerim gördü, sözlerim söyledi. Sevda kızma bana. Ben gitmedim. Sana dair ne varsa ellerim gitti. Gözlerim gitti. Sözlerim bitti.